Merhabalar Çetin Bey, nasılsınız?
Merhabalar. Çok teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz umarım.
Evet.
Yoğun bir zirve.
Evet, e, e-Safe'teyiz, e, zirvedeyiz. Nasıl buluyorsunuz zirveyi? Siz de bu etkinliğin sunucusu olarak nasıl yorumlarsınız?
Ha, e, bu sene onuncusu gerçekleşiyor tabii. E, açıkçası tabii yıllar içerisinde bir gelişim oldu. Bunun altını çizmek lazım ama ben bu seneki zirveyi çok farklı buldum. Yani özellikle öğrenci kulüplerinin çok daha fazla katılması, öğrencilerin buraya e, e, teveccühü, yani biz daha önce de mesela kritik altyapıları falan tartıştık. O zaman da çok güzeldi ve değerliydi ama sanki geleceği, gelecekte bu sektörde faaliyet gösterecek çocukların, gençlerin e, burada olup e, o bilgi birikimini e, didiklemeleri adeta ben e, çok hoş bir tablo çıkardığını düşünüyorum. E, eminim ki bundan sonraki süreçte bir kere bu e, siber güvenlik kulüplerinin birçok üniversitede e, daha çok adını duyacağız. Çünkü burada sorulan sorular, yaklaşımlar vesaire çok hoşuma gitti. E, genel anlamda da baktığımızda zaten içerik çok doluydu. Yani yarışmalarıyla, sunumlarıyla, oturumlarıyla ki keza e, yani şu anda mesela e, içeride gerçekleşen bir e, sunum var. E, dinlemeye cesaretim var mı diye soruyorlar. Çünkü sahadan şeyler anlatıyorlar. Çok keyifliydi. E, evet, her sene üstüne koyarak gitti ama ben bu senenin çok iyi olduğunu düşünüyorum.
Bizler de böyle düşünüyoruz. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.